Arkadaşlar merhaba, 15 Aralık Perşembe günü gece yine Amerika Gulfstream Park yarışlarıyla birlikteyiz. 9 koşulu programın ilki saat 20.10'da başlayacak. Birinci altılı ganyanda başlamış olacak. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Dünkü programa baktığımızda dünkü Gulfstream'de hava muhalefetinden dolayı çim pistler kum piste alınmıştı. Hava iyiydi dün, bilmiyorum bugün için çim pistte koşabilir diye düşünüyorum. Tabii bu kesin bir bilgi değil arkadaşlar. Ve tahminlerime geldiğimde de oldukça kötü bir tahminde bulunduk. İyi para verdi. 50 bin küsür lira. Diğeri de 23 bin küsürdü. Ama zaten biz de bunların peşindeyiz. Yine de başarısız olduk. Bugün için genel olarak baktığımda yine tek bulmakta zorlandım. İki tane tek yazdım şablonuma. Birinci koşu ve dokuzuncu koşuda ama geçilmez, kesin gelir diyebileceğim, yani çok ön planda tuttuğum tekler değil. Yani programın genelinde en fazla tuttuğum iki atım şablonuma tek bıraktım. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor dedik. İki yaşlı dişi taylarının 1500 metre çim pistteki maiden koşusu. Burada 16 tay yarışa kayıtlı olsa da 10 tay koşabilecek. Dolayısıyla yaklaşık 3'te 1'i çıkacak buradan muhtemelen. 10 numaradan aşağısı yedekte. Ve performanslarına baktığımızda da tayların öne çıkan çok safkan yok. Ön planda erken bahislere baktığımızda 8 numara, 6 numara, 9 numara. Bunlar ön planda biraz. Bana göre 4 numara, 13 numara. Bunlar da şanslı ama tek olarak yazdığım tay burada Jose Ortiz idaresindeki 8 numara oldu. Influtolus yani daha zorlu gruplarda koştu. Başarısız olunca 49 gün geri alınıp tekrar hazırlandı. The Factor'ın kır temsilcisi. Bugün için yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek olarak öneriyorum birinci koşuda 8 numarayı. İkinci koşu 1000 metre tapeta pistte 7 safkan yarışa kayıtlı. Yine performansına baktığımızda oldukça birbirine yakın safkanlar var. Hepsini yazdım. Ama sıralamam var. Şöyle bir sıralamada yaptım. İlk olarak önereceğim safkan Irad Ortiz idaresindeki 4 numaralı One Identity olacak ki tapeta pistte henüz geçilmedi. İki sefer koşup ikisini de kazandı tapeta pistte. 4 numara önceliğim. Sonra 6 numaralı Tank Top ikinci olarak önereceğim safkan ki baktığımızda Son kazandığı, koşup kazandığı yarışı yaklaşık 3-4 ay aradan sonra koşup kazandı. Oldukça farklılaşmıştı o yarışta. İkinci tercihime yazdım. Sonra 7 numaralı Designate by Kitchen. Üçüncü tercihime yazdığım safkan oldu ve Tapeta pistte yine baktığımızda oldukça başarılı performansı var. 7 kez koşup 3 birincilik, 3'te plasesi var Tapeta pistte. Üçüncü tercihime yazdım. Sonra 2 numaralı Crowded Out dördüncü sıraya yazdım. Bu 4 at gruptan biraz önde olsa da yine zorlu bir koşu dediğim gibi 3 numara olsun. 1 numara ve 5 numarayı da yazmak lazım. Ters bir at gelebilir. 4, 6, 7, 2 bir adım önde. Ondan sonra da 3, 1, 5 diyerek burayı haşlamış oldum arkadaşlar. Üçüncü koşu ile yedili plase başlayacak. İki yaşlı İngiliz tayları 1670 metre tapeta pistte mücadele verecekler. Buradaki önceliğim 4 numaralı Major Paisi ki AGF tablosunda da oldukça önde. Erken bahislere baktığımızda da yine çok önde verilen bir safkan Luis Saez idaresinde. Yani tek yazılıp da bir kurguda yapılabilir. Buna hayır demem ama bana çok da tatminkar gelmedi koşuları. Ben tercihime yanına fazla rakip yazmakla gördüm. Yanına at yazdım. Dediğim gibi tek yazıp kurguda yaparsanız hayır demem. Benim de önceliğim 4 olsa da 2 numaralı My Micro Burst bir kere koşup 8.lik yapsa da 53 handikap aldı. 2 numara ilk rakibi 4'ün. Sonra 5 numaralı Resonansya 3. tercih olarak önereceğim safkan. 8 numaralı 2-1 Booz. 3 numaralı Lady Petal. Burada sürpriz yapmasını beklediğim taylardan biri 3 numara. Sürprize muhakkak yazın. Ve son olarak da ilk kez koşacak olan Cross Trafiğin temsilcisi 7 numaralı Grey Princess. Ben şanslı gördüğüm taylar. Sıralamam 4, 2, 5, 8, 3 ve 7. 3. koşuda. Dördüncü koşu ile de ikinci altılı ganyan başlayacak. Yine maiden bir koşu 1200 metre kum pistte koşulacak bu sefer. 8 safkan birincilik için mücadele verecek. Dördünü eşit şanslı olarak görüyorum. Bunların ilki 4 numaralı Breeze Connection. Sonra 5 numaralı Velokismia. Sonra 335 gündür koşmuyor olsa da 6 numaralı Restoration buranın sürprizini yapabilir. Son olarak da ilk yarışında beklentilerin altında kalan 7 numaralı Harris Stair yine yazmanızı önereceğim safkanlardan biri. Sıralamam 4, 5, 6 ve 7 dördüncü koşu için.
Beşinci koşu 1670 metre tapeta pistte satış koşusu. Safkanların satış fiyatı da 8000 dolar. 12 safkan mücadele verecek burada. 3 at yazdım değerlendirmeme. İlki 6 numaralı D Silo. Buradaki favorim, hatta rakiplerinden bir boy önde tuttuğumu da söyleyebilirim. Yani alternatif tek de yazılabilir. Ki son koşusunu buradaki birçok rakibiyle birlikte koştu. Özellikle 2 numara Poetic Code ile birlikte koştu. 2 numara ikinci oldu. 6 numara üçüncü olmuştu o yarışta ama 2 numaranın bugün baktığımızda üstünde apranti var. Bu yıl yarışlara başlamış, aprantiliğe başlamış ve henüz daha birinciliği yok. Yanlış bakmadıysam 12 kez at bindi ve birinciliği yok. Dolayısıyla ondan dolayı değerlendirmemi almadım ki 2 ile 6 zaten fotolamıştı, yani birlikte fotoya girmişlerdi. Bugün için 6 numara biraz daha üstüne katıp daha iyi koşmasını, yarışta kazanmasını bekliyorum. Gruptan bir boy önde tutuyorum. Yanına yazdığım rakip, önereceğim rakipler ise 7 numaralı King Alfred ve 8 numaralı The Twinks Sneaker olacak. 6, 7 ve 8 diyorum 5. koşu için. 6. koşuyla 1. altılı ganyan sona erecek. 2 yaşlı İngiliz tayları 1000 metre tapeta pistte meydandan çıkmak için koşacak 8 tay. Burada da ön planda olan 6 numaralı Light and Pet var. Benim de favorim olsa da yarışları çok da tatminkar gelmedi bana. İlk yarışını yüksek ikramiyeli, toplam ikramiyesi 64 bin dolarlık bir yarışta koşup derecesiz kaldı. Sonraki yarışı fena değildi. Bu pist ve mesafede 58.06 yaparak kazananın bir boy gerisinde ikincilikte kaldı. Aslında iyi bir derece ama yarışı çok tatminkar gelmedi bana. Zaten handikapörlere de öyle düşünmüş olmalı. 42 handikap verdiler. Yine de tabii yarışı kazanmaya yakın. Ben yanına ilk kez koşacak iki tay var. Biri Bodemeister temsilcisi 5 numaralı Musical Journey. Diğeri de 2 numaralı My Gypsy Witch. Yazmaktan yanayım. 6, 5 ve 2 şanslı gördüğüm taylar 6. koşuda. 7. koşu 1500 metre çim pistte koşulacak. Tabii hava şartları müsaade ederse. Burada 15 at yarışa kayıtlı olsa da 12'si koşabilecek. 13, 14 ve 15 numaralı atlar yedekte. 6 numara ile 15 numara ekür olarak yarışa katılıyor.
Önceliğim 13 numara koşarsa tabii yedekte dediğim gibi 13 numaralı Connelly Liam Irad Ortiz Jr. idaresinde 264 gündür koşmuyor olsa da benim favorim 13 numara ki daha öncelerde uzun aralar verip koşmuştu ve kazandığı yarışlar var. Favorim 13 ki yarışlarına baktığımızda daha önce bedelini söyleyeyim, 1 milyon 200 bin dolarlık bir at ve şu ana kadar 11 kez koşup 1 milyon 800 bin liranın üstünde 800 bin doların üstünde kazanca ulaştı. Koştuğu koşulara baktığımızda da hep üst düzey yarışlar katıldı. Son yarışı Dubai World Cup'ta Grup 1 yarıştı. Bu pistte ise 3 sefer koşup 3'ünü de kazanmış bir safkan. Dolayısıyla benim favorim 13 dedim. Sonra 7 numaralı Chucky Wills ki bir Avrupa orijinli safkan. Genelde çim pistte, Amerika'daki çim pist yarışlarında Avrupa orijinleri önceliğimdir ama 7 numaraya baktığımızda yarış hayatına İngiltere'de başladı. Sonra Kanada Woodbine'a gidip orada koşular gördü. Kanada'dan Amerika'ya gelenler pek tercih etmesem de bugün için ben ikinci tercihimde öneriyorum 7 numarayı. Sonra 6 numaralı ekürülerden 6 numaralı Breaking the Rules yaklaşık bir yıl aradan sonra koşup üçüncülükte kaldı. Muhakkak yazalım. 5 numaralı Value Proposition, 8 numaralı Army Candy, 4 numaralı Hot Blooded, 3 numaralı Skyro ve son olarak da 12 numaralı Summer Asphalt sırasıyla şanslı gördüğüm atlar. Sıralamam 13, 7, 6, 5, 8, 4, 3 ve 12 oldu 7. koşuda. 8. koşu 1000 metre tapeta pistte 8 at mücadele verecek. 4'ünü şablonuma yazdım. Bunların ilki 7 numaralı War of Age önceliğim. Sonra 1 numaralı Granger Country ikinci tercihimde önereceğim safkan. 2 numaralı Travis ve son olarak 8 numaralı Bahamay Moon sırasıyla şanslı gördüğüm safkanlar 7, 1, 2 ve 8. Gulfstream Park'ta gecenin son koşusu 00.10'da başlıyor. 1700 metre çim pistte dişilere ait maiden koşuda 9 safkan ilk birinciliği için mücadele verecek. Dediğim gibi iki tane tekim vardı. İkincisi de burada. AGF tablosunda favorisi, Tapit temsilcisi 7 numaralı Watch It. Benim de favorim Todd Pletcher'ın antrenörlüğünde çok da sevdiğim bir ekürünün atı 7 numaralı Watch It. Rakiplerini geçip kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum 7 numara için arkadaşlar ve bitirmiş oluyorum.
Burada bahis için önereceğim safkan 1 numara mesela Ganyan'la baktığımda yüksek. 1 numara, 6 numara, 9 numara, bunları da bahisinize değerlendirebilirsiniz. Yarışı 7 numaranın kazanmasını bekliyorum. Hepinize tekrardan bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.